Allah'ım ya. Bir de siz çıktınız başıma. Şimdi hediye iade de edilmez. Ne yapacağım ben sizle?
Afiyet olsun. Babam? Hayırdır?
Hülya Hanım muhabbet kuşu hediye etti.
Aa, sebep?
Vallahi sebebini hiç sorma. Bilmiyorum. Ya ben hiç hayatımda böyle kuş bakmamışım. Bir de diyor bununla konuşmak lazımmış kuşlarla ya.
Aynen baba, konuşmak lazım. Ben çok baktım. Güzel hayvanlar.
Ha.
Vallahi bir sevdiriyorlar kendilerini. Fena.
Ha. İyi o zaman tamam, sen ilgilenir.
Ee, ama şimdi sana gelmiş baba. Yani yok tabii. Tabii ki yine de bakarım baba, ne demek. <clears throat> Ah canlarım benim. Baba bu e, mavi olan erkek. E, yeşil olan da dişi. Evet. E, bir isim de vermek lazım şimdi ona göre.
E tabii isim, isim koyalım, isim mi alışsınlar ya. Bu yeşil olan mı dedin dişi?
Evet baba.
Bak sen yokken var ya, o çok öyle hırçın ki yani bu erkeği nasıl didikledi? Biz bunun adını Filiz koyalım. O da şuraya bak. Hasan. O da Hasan olsun. Öbürü. O bak nasıl ya kaderine razı olmuş. Ona böyle yaslanıyor. Suskun puskun yavrum.
<clears throat> E, sen nasıl uygun görürsen baba. Filiz Hasan, Filiz Hanım, Hasan baba. <clears throat>
Ne yaptın? Reyhan'ın evini buldun mu?
Ee, eli kulağında baba. Sen merak etme.
Tamam onu bul da Atilla'ya söyle.
Emredersin baba.